Soruya geçerken vermemiz gereken özellik şu. Arkadaşlar hep şeyleri gördük. Tabanları aynı olan ifadelerin üstleri de aynı olmak zorunda dedik. Tabanları aynı olan ifadelerin üstleri de aynı olmak zorunda dedik. Peki üstleri aynı, tabanları farklıysa ne yapacaksınız? Mesela a üzeri n eşittir b üzeri n şeklindeki bir ifade. Bakınız üstler aynı, bu sefer tabanlar farklı. Öncekilerde tabanlar aynı, üstler farklı oluyordu. Diyorduk ki tabanları aynı olan ifadelerin üstleri de aynı olmak zorunda diyerek üstleri birbirine eşitliyorduk. Bu sefer tabanları farklı, üstleri aynı vermişler. Bu aynı olan üstler eğer tek ise, yani üst tek ise direkt A sayısı B sayısına eşittir. Yani tabanlar birbirine eşittir. Eğer n çift ise, kuvvet çift ise A sayısı ya B'ye eşittir ya da B'nin yani ikinci tarafın eksilisine eşittir. Mutlak değerdeki gibi arkadaşlar, bir artılısına bir eksilisine. Çünkü mutlak değerle kuvvetin çift olmasının hizmet ettiği amaç aynı. İkisi de sayıyı pozitif yapmaya çalışıyor. Biz o yüzden burada bir artılısına bir eksilisine eşitledik kuvvet çift olduğu için. Çünkü kuvveti çift olduğunda sayı pozitife dönüşüyor. Pozitife kim dönüşüyor? Negatifse pozitife dönüşüyor. Pozitifse pozitif olarak kalıyor. Yani kuvvet çift olduğu zaman sayının evveliyatını direkt tahmin edemiyoruz. Çünkü bu sayının öncesi pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Çünkü çift olduğu için her halükarda dışarıya pozitif veya sonuç pozitif olacağı için. O yüzden iki koşulu incelemek zorundasınız kuvveti çift olan soruları. 39. soruda demiş ki bize birinci maddesinde 4x eksi 11 üzeri 3 eşittir 2x artı 7 üzeri 3 şeklinde bir ifade vermiş arkadaşlar. Şimdi bu ifadeye bakıyorum. İfadenin tabanları farklı ama üstleri aynı. Aynı olan üstte tek sayı. Tek sayıysa dümdüz eşitliyorsunuz. Yani bir artılı bir eksili muhabbetine gerek yok. Yani 4x eksi 11 eşittir 2x artı 7 diyorsunuz. Ne yaptık? Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta mantığı. 2x'i buraya attık. Eksi 2x diye geçti. 4x'ten 2x'i çıkardım. 2x eksi 11'i bu tarafa attım. Artı 11 diye geçti. 7 ekledim. 18. Her iki tarafı x'in önünde bulunan 2'ye böldük. X eşittir 9. Yani sorunun çözüm kümesi 9'muş arkadaşlar. 39'un ilki bu şekilde yapılıyor. Evet. 39'un ikinci maddesine bakalım. 39'un ikinci maddesinde şöyle iki tik atalım ikinci sorusuna.
3x eksi 1 üzeri 4 eşittir 2x eksi 4 üzeri 4 şeklindeki bir ifade. Baktığımız zaman yine eşitlik var ama bu eşitlikte yine tabanlar farklı fakat üstler aynı. Ama aynı olan üstler çift. Bakın önemli. Üstlerin çift mi çift mi olduğuna bakıyoruz. Eğer üstler çiftse mutlak değerde yaptığımız gibi 3x eksi 1'i ilk önce 2x eksi 4'e, daha sonra 3x eksi 1'i eksi 2x artı 4'e, bir artısına bir eksisine eşitliyorsunuz. Bakın 2x'i buraya, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığı giderek 2x'i buraya gönderdik. X, eksi 1'i buraya gönderdik. Artı 1 diye geçti. Eksi 3. Eksi 2x'i buraya gönderdik. 5x. Eksi 1'i buraya gönderdik. Artı 1 diye geçti. 5. Her iki tarafı x'in önünde bulunan 5 sayısına böldük. X eşittir 1. Yani çözüm kümesi eksi 3'e 1 çıktı. Ne yapıyormuşuz? Kuvvetler tekse dümdüz eşitliyoruz. Kuvvetler çiftse iki koşulda eşitliyoruz arkadaşlar. Bir artılı bir eksili işaretlemeyi ihmal etmiyoruz. Şimdi diğer bir özelliğimizde bazen öyle bir şey veriliyor ki sayının hem tabanları hem de kuvvetleri birbirinden farklı. Ne tabanlar eşit ne kuvvetler eşit ama öyle bir durum var ki sayılar birbirine eşit. Eğer bu taban, kuvvet x ve y tam sayı ise, tam sayı diye verilmişse soruda bize, böyle bir eşitliğin tek çıkar yolu vardır arkadaşlar. X de Y de 0'a eşittir. Çünkü bütün sayıların 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti 1 olduğu için. Ama X ve Y'nin tam sayı olarak bize verilmesi lazım. Mesela 40. soruda özellikle söylemişler. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Çünkü reel sayı olduğu zaman işin rengi değişir arkadaşlar. Ki onunla da ilgili örnek çözeceğiz. 5 üzeri A artı B eksi 7 sayısı 11 üzeri A eksi B eksi 5'e eşit. Evet. Şimdi bakalım A çarpı B nedir? Böyle bir eşitliğin sağlanabilmesi için yukarılarda tam sayı ise ki aşağılarında asal olduğuna dikkat edin. Bu durumun sağlanabilmesinin tek ihtimali var. Demek bunların kuvvetleri sıfıra eşit. Çünkü 5'in sıfırıncı kuvvetiyle 11'in sıfırıncı kuvveti ikisi de bir sayısını verebilir. Sıfıra eşitledik. Eksi 7'yi buradan diğer tarafa attık. A artı B sayısı artı 7'ye. Eksi 5'i diğer tarafa attık. A eksi 5 sayısı da artı 5'e eşit. Bu ifadeleri A'yı B'yi bulabilmek için taraf tarafa toplarsanız artı B eksi B birbirini yedi. 2A eşittir 7 artı 5'ten 12. Her iki tarafı A'yı bulabilmek için 2'ye böldük. A sayısı 6 arkadaşlar. A çarpı B'yi istemiş. Bulduğumuz A sayısını herhangi bir denklemde burada veya burada yerine yazarak B'yi bulabiliriz. Şurada koyalım. 6 ile neyi toplarsak 7 yapar? 1'i, B sayısı da 1'e eşit. İkisinin çarpımını sormuş soru. Cevap 6 arkadaşlar. Evet, 40. soru böyleydi.
Diğer ifadeye geçiyoruz. Şimdi matematikte eşitliğin her iki tarafına her zaman söylüyorum. İstediğinizi uygulayabilirsiniz. İstediğin sayıyla çarpıp, istediğin sayıyla bölüp, istediğin sayıyı ekleyip, istediğin sayıyı çıkartıp, ne bileyim her iki tarafın karesini alalım cümlesini kullanırız. Her iki tarafın karekökünü alalım cümlesini kullanırız. Yani matematikte bir sayı istediğin baskıyı, istediğin şeyi uygulayabilirsin. Bir de derler matematik zor ders, zevksiz ders. Hayır, aslında diğer derslerden çok iyi. Çünkü hükmedebiliyorsun sayılara, kendin bir şey uygulayabiliyorsun. Ama tek şartımız var ve diyorum ya matematik çok iyi, eşitlikten yanadır matematik. Bir tarafa uyguladığın zaman diğer tarafa da aynı işlemi yap diyor. Yani bir tarafın karesini alırken diğer tarafın kübünü alma. Onun da karesini al. Bir tarafı karekök içine alırken diğer eşitliğin diğer tarafını da karekök içine al. O kadar genişletiyorum ki kümeyi. Bakın bir tarafın üssüyle oynuyorsan eğer, kuvvetiyle oynuyorsan oyna diyor adam ya. Oynama demiyor sana. Ama diğer tarafın da kuvvetiyle oyna. O ne demek? X üzeri A eşittir X üzeri B şeklinde bir ifade. Şimdi ben istersem bu A'yı C sayısına bölmek istiyorum yahu. Bölebilir miyim? Bölerim. Bölerim. A sayısını C'ye bölebilirim. Tabi kural ne diyor adam? Hadi buna yaptım, buna da yap diyor. Buradakinin de üstünü C'ye böl diyor. Bakın. Bak ikisi eşit olmuş, önemli değil, onlara takılmayın. Farklı sayılar da olsa olur. Yani ikisine de x yazdım diye bu y olsa da olur. Mesela bunun üstünü C ile çarptım ya. Tamam çarpabilirsin ama adam diyor diğerinin de üstünü C ile çarp. Tekrar söylüyorum. X, X yazdım. Tesadüf yazdım. O önemli değil X, X yazması. Bir Y de olsa yine uygulayabilirsin. Sonuç olarak eşitliğin sol tarafındakinin kuvvetine bir şey uyguluyorsan sağ tarafındakinin de kuvvetine aynı şeyi uygulamak zorundasın. Eşitlikten yanayız. 41. soruda dedik ki x'in karesi 27. Tabii ki böyle sizin bildiğiniz bir x sayısı yok. Çünkü x'in karesi 27 olmaz. 27 olabilecek bir tek durum var. O da 3'ün kübüdür. Tabii onunla ilgili bir şey istemiyor soru. Onu hatırlattım. Şimdi x'in karesi 27. X üzeri 1 bölü 3 nedir? Şimdi bakın karesi 27 olan sayıyı falan bulmaya kalkmayın. Bulamazsınız ki öyle bir sayı yok. Şimdi 27 nedir? Demin söyledim. 27 sayısı 3'ün kübüdür. Bana ne lazım? X'in 1 bölü 3. kuvveti lazım. Evvela o zaman ben x'i bulayım. <coughs> Ay çok özür dilerim. X'i bulayım. X'i bulmak için şu an x'in üstünde 2 var. Her iki tarafın üstünü bakınız 2'ye bölüyorum. Sırf x yalnız kalsın diye. Neticede 2x eşittir 4 denkleminde her iki tarafı 2'ye bölmez miyiz x'i bulabilmek için? Burada da aynı şekilde kuvveti bölüyorsun. Her iki tarafın ama her iki tarafın kuvvetini 2'ye böldüm. X eşittir buradan 3 üzeri 3 bölü 2 oldu.
X sayısı 3 üzeri 3 bölü 2'ye eşitmiş. Bize ne lazım? X'in 1 bölü 3. kuvveti lazım. Şuradaki x gördüğümüz yere bulduğumuz 3 üzeri 3 bölü 2'yi yazıyorum. Bakın x gördüğümüz yere 3 üzeri 3 bölü 2'yi yazıyorum. Bir de üzerinde 1 bölü 3 var arkadaşlar. Üssün üssü alınırken üsler çarpılırdı. Uzun uzadıya çarpıyorum. İyice anlayalım ve onları da hatırlayalım diye çarptık. Bakın çarpım durumunda bunlar birbirini götürdü. Cevap 3 üzeri 1 bölü 2. Diğer ders göreceğimiz köklü sayılardan bu da karekök 3'e eşit ama şu an bu kadarını bilelim yeter. Karekök 3 olduğunu sonra açıklarız. Evet, 41'in cevabı bu arkadaşlar. Nasıl yaptığımıza bakın. Dediğim gibi her iki tarafa yaptıktan sonra problem yok. Her iki tarafın üstünü de 2'ye böldüğümüz için problem yok arkadaşlar. Evet. Şimdi bir daha özet geçersek bu soruya. Şimdi x karenin 27 olduğunu söylemiş bize. Bizden x üzeri 1 bölü 3'ü istiyor. Bizim x'e ulaşmamız lazım. Karesi 27 olan hiçbir sayı yok bizim bildiğimiz. Hani köklü sayılar vardır. Karekök 27'nin karesi 27'dir ama ona hiç girmiyoruz daha köklü sayılara. Biz buradan x'e ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi bize x lazım. X kare verilmiş, x lazım. X kare verilmiş, x lazım. Ne yapıyorum? Burada x bulabilmek için her iki tarafın üstünü 2'ye böldüm. 2'ye böldüğüm zaman bak ikiler birbirini götürür, sadece x kalır. Yani yaptığımız işlem şu aslında. Atıyorum 2x eşittir 4 denkleminde x'i bulabilmek için her iki tarafı 2'ye bölmez misin? Bölersin. X eşittir 2 çıkar ama her iki tarafı 2'ye bölersin. Biz de burada x kare var. Biz bunun üstünü bakın 2'ye bölüyoruz. Tabii ki bunun üstünü böldüğümüz için bunun üstünü de 2'ye bölüyoruz. 2 bölü 2'den 1 ve x'i bulduk. Artık x sayısı 3 üzeri 3 bölü 2 eşitmiş. Bakın x sayısı 3 üzeri 3 bölü 2 eşitmiş. Burada x gördüğümüz yere 3 üzeri 3 bölü 2 yazıyorum. Bakın x gördüğümüz yere şimdi bulduğumuz 3 üzeri 3 bölü 2'yi yazdım. Bir de üzerinde sorunun bizden istediği 1 bölü 3 var. Bakın onu da yazdım. Soru bizden ne istemiş? O zaman 3 üzeri 3 bölü 2 üzeri 1 bölü 3 istemiş. Üssün üssü alınırken üsler çarpılırdı. 3 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü çarptık. 3'ler birbirini götürdü. 3 üzeri 1 bölü 2 kaldı. Cevabımız bu oluyor arkadaşlar. Evet, dikkat edin. Evet. Yazdıysanız, anladıysanız 42. soruya geçelim. 42. soruya geçelim. 42. soruda bize 2 üzeri x'in 3 üzeri y'ye eşit olduğunu söylemiş. 4 üzeri x bölü y'nin kaç olacağı isteniyor. Aslında deminkiyle aynı mantık. Şimdi zaten 4'ü artık hepiniz biliyorsunuz. 4, 2'nin bir kuvveti, 2'nin karesi var burada. X bölü y lazım. Bakın bizim elimizde x var ama bölü y'si yok. Bu çok zor bir şey değil. Sen yapabilirsin. Bak elinde senin 2 üzeri x var. Ama sana lazım olan kuvvet x bölü y. X var, x bölü y lazım. Ne farkı var? Arası altında bölü y yok yahu. Tamam sen koy bölü y'yi. Sıkıntı yok. Buraya koydun ya, buraya da koyacaksın yalnız. Sıkıntı yok demek istiyorsan her iki tarafa da koymak zorundasın. Koydun. 2 üzeri x bölü y eşittir 3 üzeri y bölü y'den 3 üzeri 1'e. Yani 3'e eşit oldu. 2 üzeri x bölü y 3'e eşitmiş. Bu cepte bizden 4 bölü x 4 üzeri x bölü y'yi istemiş. 4 dediğimiz nedir? 2'nin karesidir. Üzeri x bölü y. Bununla bunu yer değiştirebilirim. Yer değiştirdim. 2 üzeri x bölü y üzeri 2. Zaten ben 2 üzeri x bölü y'yi bulmuştum. 3'tü. Bunun yerine burada 3 koyuyorum. 3'ün karesinden cevap 9 oluyor. Tekrar özetliyorum. Tekrar özetliyorum. Bakın 2 üzeri x, 3 üzeri y eşitliği verilmiş. Bize 4 üzeri x bölü y lazım. 2 üzeri x diye başladığım cümleyi x bölü y diye bitirdim. Farkı ne? Bölü y olmaması. Her iki tarafın üstünü y'ye böldüm. 2 üzeri x bölü y eşit oldu 3 üzeri y bölü y'ye. Y'ler birbirini götürdü. 1 oldu. 2 üzeri x bölü y 3'e eşitmiş. Soru bizden 4 üzeri x bölü y'yi istemişti. 4 ne demek? 2'nin karesi demek. 4 yerine 2'nin karesi yazdım. Bir de üzerinde x bölü y var. Bununla bunu yer değiştirme hakkına sahibim. Öyle bir özelliğimiz var. Yer değiştirdim. Yani 2 üzeri x bölü y üzeri 2 istiyor. 2 üzeri x bölü y'yi de 3 bulduk arkadaşlar. Yerine koyduğumuz zaman 9 cevabına ulaşıyoruz. Evet. Şimdi 43. soruya bakalım. 43. soruya girmeden önce çok sevimli, çok güzel bir özelliğimiz var. Özellik şunu diyor. Mesela x üzeri a eşittir y üzeri b. Atıyorum x üzeri c eşittir y üzeri d. Alt alta iki tane, alt alta iki tane üslü sayı var. İkisinin de tabanları mesela x, y, bununki de x, y. Adam diyor ki böyle bir sistem varsa, böyle bir denklem sistemiyle karşı karşıya gelirsen diyor, tabanları aynı olan sayıların kuvvetlerini birbirine oranlayın diyor.
Pratik bir yol sunuyor. Eğer o pratik yolu sunmasaydık bir önceki soruda anlattım. Uzun işlemleri yapmak zorunda kalırdınız. Ama böyle pratik bir yol sunuyor. Ama dediğim gibi bu pratik yolu uygulayabilmen için buranın, buranın ve buranın, yani buradakiyle buradaki eşitliği buradakiyle buradakiyle olması lazım. Atıyorum 2'nin 5. kuvveti, 3'ün 5. kuvveti, 2'nin 8. kuvveti, ne bileyim 3'ün 9. kuvveti. Yani 2, 3, 2, 3 şeklinde olmak zorunda. Böyle bir eşitlik görürsen kuvvetlerini oranlayın diyor. Kullanması çok basit bir özelliktir, zor bir özellik değildir. Tüm öğrencilerin sevdiği, rahatlıkla uyguladığı bir şeydir. 3 üzeri x eşittir 8 sayısı, 3 üzeri y eşittir 16 sayısı. Tekrar söylüyorum. Herhangi bir tarafın tek başına eşitliği işe yaramıyor. Yani bunların tabanları eşit yok, olmaz. Buradakilerin tabanlarını da eşit yapmak zorundasın. Bu arada x bölü y'yi istemiş değerli arkadaşlar. Şimdi 3 üzeri x eşittir 8 sayısı yerine de 2 üzeri 3 yazdınız. Bakın 3 üzeri y 16 yerine de 2 üzeri 4 yazdınız. Hakikaten oba ne oldu? Bakın 3'e 2, 3'e 2 muhteşem bir sistemle karşı karşıya kaldın. O zaman ne diyoruz? Tabanı aynı olan sayıların üstleri oranı birbirine eşit olmak zorunda. X bölü y'yi soruyordu. Çıktı. İşaretle gitsin C şıkkını. Bakın bu kadar kolay çıktı. Unutmayın, tabanı aynı olan sayıların üstleri oranları birbirine eşit olmak zorunda. Ve tekrar söylüyorum. Bu 3, bu 2 ise buranın da 3, buranın da 2 olmak zorunda. 3, 2, 3, 5 olmaz. Bakın 3, 2, 3, 5 olmaz. Komple aynı olursa bunu uyguluyorsunuz. 44. soruya bakalım. 44. Bazen aynı vermiyorlar, işte diğer tarafa göndermen gerekiyor. Öyle biraz işlem yaptırabilirler sorularda. Biz konuyu anlatalım diye çok ağır soru seçmedik. 5 üzeri y de eşitmiş 81'e, x çarpı y'nin kaç olduğunu soruyor bize. Gerekli işlemleri yapalım. Ne yapacağız? 3 üzeri x, 3 üzeri x eşittir 5 üzeri 3'e. Çünkü 125 5 üzeri 3'tü ve ben size söylüyorum 5'in 4. kuvvetine kadar lütfen ezberleyin. Sonra 5 üzeri y 81'de 3'ün 4. kuvveti, lütfen 3'ün 5. kuvvetine kadar ezberleyin. 3 üzeri 4 yazdık 81 yerine. Bakın 3, 5, 5, 3, 1'e 1 aynı. 1'e 1 aynı. Ne diyoruz? Tabanları aynı olanların, bakın 3, 3 kuvvetleri oranı x bölü 4, tabanları aynı olanların kuvvetleri oranına 3 bölü y'yi eşittir diyoruz. Evet, içler dışlar çarpımı yaptık. X çarpı y 3 kere 4'ten 12 arkadaşlar. Bu kadar basit bir yazım.